Kurtlar var, dikkat edin. Kurt adamlar var.
Oluyor.
Aynen oluyorlar.
Gümüş mermiler takılı.
Yep.
Kanka aşağıda küfremesinler, dikkat et.
Elverici yok mu elverici?
Hepsi free.
Ha Ersin Yekin Allah'ıma.
Ala yere.
Gel gel bana patlayın.
Tümünü aç, tümünü aç, tümünü aç.
Sesleniyoruz.
Ersin abi ilk kez uçan sahibi değilsin.
<laughs>
Ersin abi. Ersin abi ilk kez uçak sahibi değilsin.
Var var, abimde var. Abimde var gel.
Gel. Neyse. O da çekilmiş.
Abi girdi oyuna. Şu an Ersin.
Ersin abi uçak sahibi değilsin ya diyor.
He. Of, tam Ersin altında.
Killer hepsini Serhat abi ev salak.
Aynen aynen.
Gidiyor araç gidiyor. Ananı arvadını.
Sağ olasın, senin de eline sağlık.
Enes bana gelsin Enes. Benim. He. Geldim bak. O kaç. Var mı abi başka?
Havaya fişek attı.
Marked a location.
Sağ
Yolladılar abi. Abi bunun var Enes'te.
Abiye gelin abiye abiye. Yardıma.
Abi adam var.
Var adam, her yerde adam var.
Vallahi.
İki baygın. İki baygın var. Raşla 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 raşla. Şu aradalar. Kaldıracak arkadaşını.
Abi şu koytaya
Enemies ahead.
Bayıltmasın.
Yok mu ya?
Kit var abi. Gel gel. Araba çağırdı şey. Serhat abi bıraktım.
Tamam var var.
Malzemeler bende.
Araba çağırmadı. Alan verilmeden attı.
Alanda atsaydı bile abi araba çağıracak.
Bende de bir tane fişek var.
Yani
Tamam.
şimdi bu araba orada taklasın.
Ev tarafında kimse var mı?
Allah oraya atlayan vardır bence.
Muhtemelen vardır.
Of.
Gidelim. O abi gitmiş.
Var. Atış var.
Evet. Atış. Uzi. Neresi o?
İki baydım. Ay kolsuzluğum tuttu.
Enemies ahead.
Gördüm abi, biri şu tarafa doğru. Nasıl arbalet yemedin ya sen? Enes dikkat et, Enes solunda.
Son bir kaldı şu evin arkası.
Watch out.
Basayım abi.
Bas abi bas.
Bomba var büyük.
Ya,
Enes yargıda.
Bir var.
Elinize sağlık, elinize sağlık. Güzeldi.
Abi kiti bandaj al. Abi valla 556 çıkmadı bundan.
Hiçbiri 556 kullanmıyor. Burada. Karada yanlış oldu.
Ben sana biraz 556 veririm abi.
Bana da
Yo yo abi, sende var mı diye şey yaptım. Lazım mı diye.
Var var bende. Vay.
Abi kendini mi kaybettin, ne yaptın?
Senin sesini de aldım. Bugün biraz
Bu muydu? Ha, buymuş.
hadi hadi hadi. Devam.
Tamam.
Tamam. Serhat abi ayak sesi aldım. Online'dı bence. Bas bas bas. İçinden geçeyim abi Poçinki.
Dur adam var, dur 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 dur.
Watch out!
Sıkmayın sıkmayın. Abi kapı açıldı ama.
Bunun arkadaşı da olabilir. Var. Arkaya atladı.
Evet abi. Enes sakin ol. Helal abi. Abi aşağıya doğru bakın belki arkadaşlar. Aşağıya. Benzin bizi şey yapacak abi.
Marked a location.
Dur.
Helal abi.
Oo, motor da geldi.
Emre
Sıkın abi, arkadan da sıkın.
Sıkıştırma beni, sıkıştırma abim.
Tamam abi. Sıkın arkadan da sıkın. Darlayın. Darlayın. Aynen abi, darlayın darlayın. Enes darlayın. Bakın onlar korkularına kendilerini çıkartıyorlar. Enes. Geldim Enes.
Watch out!
Helal abi. Önde.
Burada yatıyor.
Emir Serhat abi şurada şurada.
Bitirecek.
Emir sık, Emir sık. Helal helal Serhat abi tut.
Ula ula bitirecek ya.
Emir hemen bana koşman lazım.
Yılan.
Sakin ol.
3 kişi kaldı.
Enemies ahead!
Gördüm orada Uaz var.
Aa, adam orada abi, üç kişiler. Bize bakıyorlar, gördüler.
Nerede? Aa gördüm.
Bak, bak bize
Bak Enes. Numara kim? Numara 2 numarayı. 3 numarayı.
Siz mümkün mertebe şey yapmayın.
2 numarayı.
Helal. 11 kişi kaldı.
Onu alırız.
Allah yılan değildir. Teşekkür ederiz.
Ne diyor?
Size de iyi oyunlar. Yok be abi, daha yeni bulduk.
Yok.
Nerede?
Hayır.
Yo yo, ben arabayı patlattım.
Onlar ne diyor çocuklar?
Abi helal olsun diyor. AVM'de bile desen var diyor. Küfürlü bir şey söyleyeyim. Onu söylemem.
Bu ne ya? Ekranım donuyor. Ay orada yılancığım.
Nerede abi işaret?
Abiler
Aa! Aa bak gördü beni.
Güle güle kardeşim. 20 leş 3200 hasar.